Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burçlara göre minişler çekiyorum. Hadi başlayalım. İlk burcumuz terazi. İkizler. Başak. Kova arkadaşlar pek net çıkmadı ama şöyle yapalım. Aslan. Koç. Oğlak. Çok tatlıymış. Onun için oğlağa bunu koydum. Akrep de net çıkmadı pek. Boğa. Yengeç. Ve benim burcum balık. Son bir tane daha var. Ay, arkadaşlar bu arada eksik yazdıysam eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlu kalın, çocuk kalın. Görüşürüz.